Benim çok önemli gördüğüm bir konuyu bugün size bahsedeyim. Aflatoksin. Yani aflatoksin maalesef Türkiye'nin e, çok önemli bir gerçeği ve herkes tarafından bilinmeyen çok kuvvetli bir zehir. Topraktaki mantarların dan oluşan bir e, zehir türü. İnanılmaz etkili. Milyarda onun altında olursa o gıda tüketilemez hale gelmesi lazım Türk Maden Türk Gıda Kodeksine göre. E, bu da e, Türkiye maalesef e, güneşte kurutma tekniğini, toprak seviyesinde güneşte kurutma tekniğini çok uygulayan bir ülke. Üzümler, incirler, domatesler, biberler, patlıcanlar, fındıklar, fıstıklar, say sayabildiğiniz kadar. E, ben bunlarla çok ciddi araştırmalar yaptım zamanında. O piyasadan ürünleri toplatıp aflatoksin testlerine gönderdik. E, yani on P P B deniliyor mertebesine, en yüksek olma mertebesine, ama maalesef piyasada çok yüksekleri var. Diyeceksiniz konumuzla ne alakası var? Bentonit inanılmaz bir aflatoksin yok edicisidir. Gıda Fakültesi, İstanbul Teknik Üniversitesi Gıda Fakültesi'nde yaptığımız bir Ar-Ge çalışmasında otuz beş kırk P P B olan, e, hatta B bir denen bir cinsi var bunun, çok daha tehlikeli. Bunun da yirmi beşin üzerinde olduğu bir gıda içerisine bentonit konulduğu zaman yirmi dört saat içerisinde bunu yüzde doksan dört oranında azalttığını gördük. Bu e, Gıda Fakültesi'nin dekanı Berat Hanım tarafından da yayınlandı ve te- televizyonlara çıkıp anlatıldı. Yani bentonit <clears throat> gıdanın içerisindeki aflatoksini yok ettiği gibi aynı zamanda e, vücuda giren aflatoksini de yok etme konusunda çok ciddi üstünlüğü var. Bu benim kitabımda üç dört tane önemli çalışmayla belirtildi. E, bilhassa e, bu aflatoksin karaciğere yerleşiyor ve karaciğerden atılamıyor ve karaciğer kanserlerinin yüzde yetmiş nedeni. Hani lütfen aflatoksin nedir, zararları nedir diye internete girip biraz okuyun, göreceksiniz. Yani e, hakikaten dehşete kapılmamak mümkün değil. Çünkü çok büyük bir kontrolsüzlük var. E, bentonit e, dediğim gibi hem bu maddelere e, kurutma esnasında atılırsa fındığa, fıstığa veya e, üretim esnasında atılırsa veya yedikten sonra vücutta biriken aflatoksin, bentonit içilirse ciddi oranda yok edildiği ve ortamdan uzaklaştırdığı görülüyor. Çünkü bentonit müthiş aflatoksin bağlar. Ben sadece aflatoksin için bile, çünkü hepimiz güneşte kurutulan e, maddeleri çok seviyoruz, çok yiyoruz, hayatımızda hep varlar. E, sadece aflatoksin için bile e, bentoniti sürekli olarak en az ikişer çorba kaşığı, birer buçuk ikişer çorba kaşığı hayatınızdan hiç eksik etmeyin. E, hem karaciğer sağlığına kavuşursunuz, hem vücuttaki diğer toksinler atılır. O nedenle lütfen biraz daha bu aflatoksin konusuna eğilin. Benim size mesajım bu.